Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya'dan 3. Dünya Savaşı açıklaması. Rusya'nın Ukrayna'ya düzenlediği saldırı 8. gününde bölgede çatışmalar devam ediyor. Ukrayna ordusu ülkenin birçok yerinde Rus askerlerine karşı direnişini sürdürüyor. Saldırılarının devam ettiği Ukrayna'nın başkenti Kiev'de sirenler çalıyor, Rusya'dan batıya karşı yeni bir nükleer tehdit geldi. Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, 3. Dünya Savaşı olursa nükleer ve yıkıcı olacaktır, dedi. Lavrov şöyle konuştu, Ukrayna'nın nükleer silah sahibi olmasına izin vermeyiz. 3. Dünya Savaşı nükleer ve yıkıcı olur. Ukrayna tarafı, Amerika Birleşik Devletleri'nin talimatıyla Rusya ile müzakereleri ağırdan alıyor. Yaptırımlara hazırdık ama sporculara, gazetecilere ve kültür sektörü temsilcilerine karşı yaptırım uygulanmasını beklemiyorduk. Ukrayna halkı kendi hükümetini seçer. Ancak hükümetin Ukrayna'nın tüm milletlerini temsil etmesi gerekiyor. Kırım Rusya'nın bir parçasıdır ve pazarlık konusu değildir, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.